Salford TV ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
Now it's for real. The tactics and squad strengths have all been analysed by committed fans and neutral observers.
Bugün Emirates Cup çeyrek finalinde Fulham'ı ağırlıyoruz sahamızda.
Hello, everyone. You know, some footballers enjoy a rainy day.
Futbolcular sahada yerlerini aldılar. İlk düdük geldi ve Fulham maça başlıyor.
Not sure fans always feel that way, but an exciting match in prospect nonetheless.
Başarılar Salford City.
5-1. The striker has to threaten the space in behind, just to stretch the opposition, which will then allow the midfield.
Henry Wega'ya. Henry'de kaldı top. Henry Wega'ya. Wega McLennan'e.
Oh, Stuart, they might score!
McLennan kaleciden döndü.
Oh, he couldn't help Ashley.
Ashley. Henry. Henry. McLennan. McLennan. Wega. Wega Henry'e. Henry şutu. Kaleci için kolay top ama offside.
Offside dispute.
Kauname. Wega güzel kesti topu. Alamıyor ama.
Feeding it through.
Top onlarda. Bu sefer atakları tehlikeli oldu. Bir şut üstten dışarıya.
Well, not an effort for his own personal scrapbook.
Aferin. Aferin, hep böyle vurmaya devam et.
And now both sides will make personnel switches.
Vurma şansı bulma. Bulursan da böyle vur. Adamı hasretme. Wega Ashley'e.
Ashley.
Ashley.
Now, can they hit them on the counter?
Henry. Henry Mr. Wega'ya. İşte bu sefer geliyor. İşte bu sefer geliyor.
Take the lead.
Wega McLennan'e indi. Ashley'e bıraktı. Ashley çok kötü vurdun Ashley.
Effectively parried away by the keeper.
Ne yapıyorsun Ashley? O nasıl bir şut? Siktir ol git Ashley.
Available on the attack as there to be late excitement.
Hiç.
And that puts them in position.
Bir şut.
Oh, that's a top save, and it's still level.
Bravo Selvi, korner.
Well, that's it for the 90 minutes.
Ve maç 0-0 sona eriyor.
But this and two 15-minute periods of extra time to come.
90 dakikada iki rakip yenişemiyorlar. Uzatmalar var şimdi. Zaten oyuncularımızın canı kalmadı.
Warming up will rely on their respective benches.
Uzatma oynayacağız. Hadi bakalım. Ölmezseler iyidir. Wega güzel kesti. Henry'e verdi.
Successfully cut out.
Henry.
Vega.
Wega Watson'a. Bodermiş o.
Looking for that final pass.
Şimdi Watson.
Looking for the goal that would put them ahead.
Wega. Mr.
Must take the lead here.
Wega şutunu çekti ve gol! Dakika 95. Mr. Wega ile gol geliyor. Bu iş burada bitiyor. Mr. Wega hayat kurtarır. Üst turdayız. Yarı finaldeyiz. Yarı finaldeyiz. Evimizde Fulham'ı da devirmeyi başardık.
Well, I have to say, he's done really well here. He's in the right place and then a decent header.
Boder böyle bıraktı Wega'ya.
That's a good goal.
Sağ ayağının içiyle tam 90'a geldi yarı final. Özür diliyorum. Altın gol yok.
Back underway.
Devam ediyor maç.
And 1-0 it is.
Bot. Henry. Henry Wega'ya.
Feeding it through.
Wega Mallan'a. Mallan Wega'ya. Wega vurdu. Kaleciden döndü.
Still possibilities.
Henry vur Henry.
Oh, he can't There is opportunism for you, but a disappointed goalkeeper.
2-0 oldu. 102. dakikada 2-0 oluyor. Burada biter artık. Artık bunun dönüşü olmaz. Yarı final bizim, bizim, bizim. Bırakmayız.
Well, when you see this again, I think the goalkeeper's very unlucky. He makes a good initial save.
Wega'nın şutu kaleci tutamadı. Henry'nin önünde kalıyor boş kaleye.
The ball comes off him, rebounds straight to the attacker, and the finish is excellent.
2-0 Gollum Henry. Beyler. Berk. Henry. Henry Wega'ya.
Oh, genuine chance.
Wega bekletmeden vurdu.
Oh, he couldn't outwit the keeper.
Korner. Evet, bir değişiklik daha. MrWega alkışlarla oyundan alınıyor. Yerine Pedro oyuna dahil oluyor. Güzel bir maç çıkarttı yıldızımız Mr. Vega'mız. Gollum Henry de çıkıyor oyundan. Dockers yerine giriyor. Alkışlar eşliğinde. İki golcümüz alkışlarla çıktılar sahadan.
Well, the big question, who will come out on top?
İkinci son 15'e başlıyoruz.
We're into the second period of extra time here. It looks promising.
Dockers geri Watt'a dönüyor. Watson.
And the keeper's delighted to see that sail well over the bar.
Heyecanlandım bir an 3 mü gelecek diye. Kötü bir etkisiz bir şut Watson'dan.
Goal kick.
Kale vuruşu. Siz ne yaşadınız la orada? Kauma'ya sol kanada sol bekine dönüyor.
Might be able to set up the chance.
Sol bekine sol kanattan etkili geldiler. Aşağıya indi.
Could reduce the deficit.
Şut şansı Selvi.
Oh, dealt with by the goalkeeper.
Bravo Selvi. Bravo Selvi. Kornere tokat bu sağ kanattan ilerliyor.
How about the cross?
Dışarıya sol bekene döndü. Sol beken ceza sahası içinde. Güzel, harika bir müdahale Veysel.
Oh, it's a superb very timely.
Selvi uzaklaştırdı.
The referee decided that are in order.
Harika bir zamanlama. Uzaklaştırdık. Artık son saniyelerdeyiz.
Well coordinated pressing and a poor clearance.
Hakem düdük çalmasını bekliyoruz. Ve son düdük geldi.
The final whistle, and the host will go through.
Salford City yarı finalde.
Well, they certainly weren't fancy coming into this game.
Güle güle Fulham. Salford TV ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
The magical feeling of match day and the desire to lose yourself in the moment.
Bugün lig 5.si Plymouth'un konuğuyuz.
What today is all about.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
Oyuncular sahadaki yerlerini aldılar ve ilk düdükle beraber Plymouth takımı maça başlıyor.
I'm Derek Ray, and joining me to provide expert analysis is Stuart Robson.
Hedef 3 puan, başarılar Salford City. Wega kaptı topu.
And what we have coming up for you could be in.
Henry Wega'ya bıraktı. Wega ceza sahasına girdi. Şutu direkten döndü.
Oh, he really bruised the crossbar.
McLennan şut dışarıya.
Well, he hit it with authority. Close.
And they usually do it with a lot of quality.
Early'ye bıraktı. Early orta. Bir kafa vuruşu üstten dışarıya gidiyor.
And just too much
Well, he just can't keep it down.
Aferin, hep böyle, siz de böyle.
He showed the best ball today.
Watt aldı. Watt Wega'ya. Wega Henry'e. Henry McLennan'e.
He's in here.
McLennan. McLennan.
In it goes!
McLennan.
An early opening statement in this match.
McLennan. 13. dakikada 1-0 yapıyor McLennan.
And look at the celebration.
Çok rahat bir gol attı McLennan.
So easy.
With just a drop of the shoulder, and the timing of the run is just as good.
Top yerde süzülürken neden neden diyordum içimden ama adam işini biliyor.
As for the finish,
McLennan 1-0. Sağ kanattan geldiler.
He must favour the cross.
İçeriye çıkarttı. Şut üstten dışarıya.
And a powerful effort, but not threatening the goalkeeper, and he'll be disappointed.
Bravo. Bravo. Böyle devam ediyorsunuz. Aferin. Burası right.
White has it.
Şimdi sol kanatta Mumba.
Moving the ball nicely in search of an equaliser.
Mumba ile geliyorlar. Dışarıya döndü. O da içeriye döndü.
Very effective pass, and it has gone a-begging.
O da dışarıya. Aferin.
Good heavens.
Aferin. Devam.
well, that should have been the
Böyle devam. Playoff'ta kalma çabasında Plymouth takımı 5. sırada ligde. Wega, Watson. Wega. Wega hızıyla sıyrıldı.
Well, it could be on for him here.
Wega Henry'e döndü. Henry vurdu.
Couldn't keep hold of it.
Kaleci. Rakibimiz olan kaleciler maşallah panter kesiliyorlar.
He read it superbly.
Henry Watt'a, Watt Wega'ya, Wega McLennan'e, McLennan kaleye mi?
Could be threatening, and he could
Kaleye! 52. dakikada 2-0 McLennan, maçın yıldızı McLennan.
and it's a really nice ball to put it through. The vision to set up the chance is outstanding, and when he gets onto it, he decides to go for power.
Güzel paslarla geldik. McLennan 2-0. Wega geldi. Wega şutunu çekti.
That's a good-looking shot.
Kaleci kornere tokatlıyor topu.
That was a tremendous save. The referee has given a corner.
Kalecileri bugün farkı önledi. Wega kullanıyor köşe vuruşunu.
Who's going to get on the end of it?
Kafa vuruşu çizgiden gol! Gol, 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 gol! Yan hakem verdi golü. Top çizgiyi geçti. 60. dakikada 3-0 oldu.
This was. It was marginally over the line, yes, but no doubt it was a goal.
İşte gol kamerasıyla görüyoruz. Topun tamamı çizgiyi geçmiş. Bot kaptırıyor.
And there it is, the full-time whistle here and 2-4 the visitors.
Hakem son düdüğü çaldı. 90 dakika sonucu Salford City 3, rakip 0.
Well, they've been great defensively. Their awareness of space is too much for their opponents.
3 puan bizim. Play moddu galiba. Tebrikler Salford City. 3 puanı gene almayı başarıyoruz. Maçın yıldızı McLennan. Ligde herhangi bir iddiası bulunmayan Rotterdam bizi 3-1 yenmeyi başarıyor. Ligde iddiası bulunmayan bir diğer rakibimiz Weykamp'ı da 3-0'la geçmeyi başarıyoruz ve 3 puan alıyoruz. Ananın amı Rotterdam, ananın amı. Oğlum benim canım niye yükselmiyor? Ben niye böyle ölüyüm ya? Salford TV ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
It's the final we've all been waiting for. Two of the best going head to head.
BSM Trophy finalinde ligde bizi 3-1 yenen, ligde hiçbir iddiası bulunmayan Rotterdam'ın perişan etmeye geldik.
About it, the nerves are tingling in the last few days, but very soon the wait will be over.
Final maçı, kupa bizi bekler. Ve Salford City başlıyor maça.
I'm Derek Ray, joined by Stuart Robson in the commentary.
Başarılar Salford City.
What a game this should be.
Wega. Wega Ashley'e. Ashley Henry'e. Henry McLennan'e. McLennan şutu üstten dışarıya.
Oh, so close, but just unable to keep.
Rotterdam. Elimizden çekeceğin var. Rotterdam.
Wega aldı topu. Top onlarda. Wega o topu da aldı.
Well, his challenge magnificently.
Mr. Wega. Mr. Wega ilerliyor. Wega kaleciyle karşı karşıya. Wega vurdu. 1-0 oldu. 12. dakika. Mr. Wega. Dur sen Rotterdam'da. Ha bu bir.
Good run, great strength, and a composed finish under pressure. That's a top-class goal.
Mr. Wega bizim kadar bilenmiş Rotterdam'a. Vot kesti topu. Wega.
And very deftly cut out.
Wega geri aldı. Hatasını telafi etti. Mr. Wega ne yaptın lan?
And a wild, wild attempt from distance. Not one for the highlight reel, Stuart.
Oğlum kale nerede? <laughs> Sen vurdun nereye?
Well, that's a waste. He had
Şimdi Wega.
And he has options available.
Wega Henry'e verdi. Henry Ashley'e.
But he might be through here.
Ashley. Ashley McLennan'e. McLennan vurdu.
Incredible save, and he snuffed out the danger.
Kaleciden seken top McLennan'e çarpıp out'a çıkıyor. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Kaleci kurtardı. McLennan'ın ağzına çarpan top kaleye girmiyor, dışarıya gidiyor. Top işte yani. Top. Bundan Lucas.
Lucas.
Nombe aldık. Bot. Natus Bot. Henry Mr. Wega'ya. Wega rakibini geçti.
Well, the defenders know they need to get tighter.
Billy'e verdi.
Can't really allow runs like that.
Billy koşusunu kesince. Billy aldı. Billy aldı.
Oh, he's lost possession.
Billy aldı. Billy çekti topu. Wega'ya döndü. Wega vurdu. Kalecinin üstüne Wega da kaldı. 2-0 oldu.
Increase the lead in this final.
Dakika 61. 2-0 oldu.
Will they be?
Top bizde kızdı. Bu sefer kaleye girmek istedi. <laughs> 2-0 oldu.
Well, as you can see, the first save is a good one, but they can't react quickly enough to the second ball.
Billy böyle kaldırıyor. Wega kaleciden dönüyor. Bir anda önünde kaldı.
The keeper's a bit unlucky, really.
Birbirlerine dolandılar. Boş kaleye 2-0.
Lucas.
Lucas hatalı pas.
And in the right position to read it.
Top Rott'ta kalıyor. Rott'tan McLennan. McLennan'dan Henry. Henry'den Wega. Wega'dan Ashley düşüncesi. Savunmadan dönmedi top. Wega aldı topu.
Fine play and maybe a mistake from the young.
Mr. Wega kaleci karşı karşıya. Mr. Wega hat-trick yapıyor. Skoru 3-0 yapıyor. Bu da Rotterdam'a kapak oluyor. Dakika 79.
Well, you have to ask, where's the defending? The keeper is completely exposed, but he still had to finish it, and he did it really well.
Wega böyle hatasını telafi etti. Kaleciyle karşı karşıya sol ayağıyla gol.
It's a good goal.
Artık son dakikalardayız. Hakemin son düdüğünü bekliyoruz. Taraftarımız da heyecan dorukta. Billy ve son düdük geldi.
And there goes the whistle.
BSM Trophy'yi üst üste ikinci sefer kazanıyoruz.
The cup is settled.
Tebrikler Salford City. Kupa bizim.
A story of one side celebrating and the other distraught.
Rotterdam'da intikam ateşimizin tadına baktı.
Memories are being made.
Afiyet olsun sana da Rotterdam.
Well, just look at those scenes down there, Derek. What a contrast in emotions. Brilliant for the winners, despair for the losers.
Kupa bizim.
But overall, the right team won today.
BSM Trophy bizim.
Yeah, you can see what it means to this tight-knit team. Real solidarity.
Well, this is special for everybody at the club. What a great moment for any young player. And this is what you dream about when you start playing football. When you're playing in the playground, you want to win a cup.
Bu ne oğlum?
Brilliant moment.
Evet, oyuncularımız kupanın başına geldiler.
Yes, a special moment in the career of any footballer.
Kaptanlık pazu bandıyla Wessel geliyor kupayı kaldırmaya.
And now for the trophy lift itself.
Alkışlar eşliğinde kupa Wessel'ın ellerinde.
The cup winners.
Ve kupa Salford City'nin müzesinde.
Well, you can just see what it means to those players and the manager.
Bravo Salford City. Başarılar.
That's fantastic stuff.
Önümüzdeki kupalar da bizi bekler. Tebrikler çocuklar.
There's always the element of chance in a cup competition. But my goodness, they've taken the rough with the smooth. And now they savour the moment. Full marks to the entire team. And now they get the chance to exhale and enjoy.
They've been brilliant in this competition, and so have the fans. They've really got behind their team. They've played a big part in this win. Just look at those faces in the crowd. Great stuff.
Really a match made in heaven between players and fans. And these celebrations are going to continue for quite some time. And now the players get to relax a bit and enjoy having the pictures taken.
Well, these photos will be cherished for years to come, won't they? Certainly ones to show the grandchildren.
Just show me the money, just show me the money, say less. Show me the money, just show me the money, say less.